Bu fani senden razı gel Gel, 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 gel. Koynunda çan kokusu Dudağı gül kurusu Gel Ah, Fethi Can Kimler dost, kimler düşman Sen gel benimle yaşlan La, yastığımda Yatağımda çiçeklen Gel sen aşkımla beslen Hayallerinizi yıkacağım ama Gayet de kendi isteğimle Seviyorsun yani sen, öyle mi? Anlamadım gel, Bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki. Takım seviyor musun? Sevmiyor şey Ne oldu? Cevap veremiyor musun? Veremiyorum değil de vermek istemiyorum. Şimdi nazar falan da Aa, ben üç yastık olmadan uyuyamıyorum. Var mı başka bir şey? Canının sağlığı. Sağ ol. Ha bir de çıkarken kapıyı kapat. Kapı açık uyuyamıyorum. Sen iyi bir insansın biliyorum. Ablamın gazına geliyorsun yapma. Benden de karımdan da uzak dur. Alize bir kere daha senin yüzünden üzülürse bu sefer seninle bu kadar sakin konuşmam. Benim adım Alize Soner. Derece. <laughs> Benim adım Alize Soner. <laughs> Derece. Ben seni artık tanıyamıyorum. Alize Derece'ye. Neresi ya? Ne yapıyorsun sen burada ya? Oo günaydın ormanların prensesi. Ormanla alaka ya. Beni mi izledin dinliyorken? Bizi demek daha doğru olur herhalde. Yani. Saçmalama, horlamam ben. Tabii canım, bunu horlamak denmez zaten. Bu başka bir seviye ya. Senin yüzünden tüm gece koltukta yatınca... ...boynum şey oldu tabii. Ondan olmuştur. Tabii tabii. Beni de uyku tutmadı zaten. Odanın da senin gibi böyle bir huzursuz enerjisi var. Ee, mekanlar da ruhunu sahiplerinden alır değil mi? Benim odamın enerjisi çok yüksektir. Ama herkes uyum sağlayamaz tabii. Zaten her yerim tutulmuş. Tüm gece koltuk yaptığım için. Neyse ki bu geceden itibaren her gece kendi odamda uyuyacağım. O kadar kesin konuşma bence.